Hepinize merhaba canlar. Bugün sizlerle beraber e-sport'a giriş yapmış bulunuyorum. Çok büyük cezma var. Yani One Man Squad gidin. Map'in adını unuttum bu arada. Neydi bunun adı? Neyse. Siz, bu, siz bir bulursunuz zaten sonra adını. Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Modun hangi mod olduğunu unuttum çünkü adını. Burada sesler var, hemen oynayacağım. Neredesiniz? Ya buradan oynamak şu bak kasıyor oyun ya. Bu yüzden ben klasik aha birisi öldü. Yeniden doğdu. Ölüp yeniden doğabildiğim için korkmadan rastlayacağım ama bak çok kasıyor oyun ya. Bir baygın. Oynamam lazım. Arkadaşları tutmasına izin vermem. Bunu da baydım. Bak oyunum dondu. Burada ölürsem çok severim ama. Canı yok. Bunu da baydım. Oynuyorum. Bunlar bitti. Ay Allah aşkına. Bunu neden yapıyorsun ya? Ya bir takımı temizlesim, temizlemişim hani orada. Tamam mı? Oynuyorum abi. Gel ölmüş birisine git orada aga be. Bu arada güzel vurdum adamlara. Bir like'ınızı alırım yani. Kanka anladın? Pardon, Mezarcı abinin lafını söyledim. Linç yemek istemiyorum. Mesela oynuyorum. Bak oha ben vurdum adama bunlar. Uçaklara bak. <laughs> Bunlar büyük ihtimalle benim vurduklarım yani. Şimdi ben de high pis planlık yapıp çatılara atlayacağım. Ama atlayamayacağım. Niye? Oyun donuyor. Atladım lan. Lazer falan yok mu be hocam? Vay, öndeki hangarda adam var. Galiba. Net görmediğim için bir şey demeyeceğim. Yine oynuyorum chat. Ne chat oğlum, ben canlı yayında değilim ki. Bunlar az önce benim bitirdiğim takım. Oynayacağım.
Onu da baydım. Ya abi su çatılardan ne anlıyorsunuz ya? Hayır. Mis gibi oynuyorum abi, tamam mı? Temizliyorum. Adam çıkmış abi çatıya beni vuruyor ya. Yapmayın abi şunu. Yapmayın şunu. Yeter ya. Bir de uçarak atlıyor ha. Normal saatlerde oraya çıkamaz. Buraya bak. Yani maç çıkartacaktım abi orada. Ben de atlayayım abi. Ben de atlayayım abi. Ben de atlayayım. Ben de atlamayı biliyorum hani. Bak yine çatıya atlamış ya adam. Bak yine dondu oyunu. Donma ya, donma ya. Bittiler. Oynayacağım. Bitti. Can basıyorum arkadaşlar şu an. Gayet güzel oluyor. Can basıyorum ve sekiz kill var bu arada. Araç geldi. Ne oluyor lan? Şu D P'yi alacağım. Yeni atladılar. Oynayacağım. Ya abi! Çıkmayın çatılara, yeter ya. Of.